Tanım kümesindeki çocuklar, hiç çocukların hiçbirisi boşta kalmalı, kalmamalı. Her birisi bir anne ile eşleşmeli, öyle değil mi? Çünkü her bir çocuğun biyolojik olarak bir tane annesi vardır. İkinci olarak tanım kümesinde boşluk kalmayacak dedik. Değer kümesinde kalabilir ama, değil mi? Aynen, yani bir kadın anne olmayabilir, öyle düşünebilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar, bir çocuğun iki tane biyolojik annesi olamaz. Yani A çocuğu hem bire hem de ikiye gidemez arkadaşlar. Ama bir annenin birden fazla çocuğu olabilir, değil mi? O yüzden B ve D çocuklarının direkt dört numaralı anneye git numaralı anneye gitmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Bir annenin birden fazla çocuğu olabilir ama bir çocuğun birden fazla biyolojik annesi olamaz gerçeğini unutmuyoruz. Evet, bu kurallarımız